Urla'nın en nezih bölgesi Üç Değirmenler mevkiinde, dört yüz elli üç metrekare arsa içinde dört katlı, geniş kullanım alanlı triplex villa deniz manzaralı olup her kat yüz yirmi beş metrekare, ayrıca teraslı altmış beş metrekare şirin bir çatı katı bulunmaktadır. üç salon, on dört oda, dört mutfak, üç banyo ve beş tuvaleti ve ayrıca zemin katta bir artı bir ayrı giriş mevcuttur. Ahşap görünümlü pimapen ve parkeler, etrafı çevrili olup yüz altmış metrekare bahçeli ve otoparkı mevcuttur. Özel mimari dekorasyonlu villa birinci sınıf malzemeden inşa edilmiştir. İstenirse iş yeri olarak kullanıma uygundur. Ayrıca anaokulu olarak ruhsatı ve yangın için acil çıkış merdiveni mevcuttur. Ana yola, alışveriş merkezine, okullara, sağlık ocağına ve benzin istasyonuna yakındır. Çevre yoluna yakın, Bambo A V M arka sokağında, Urla'nın girişinde bulunmaktadır. Çok elit, çok keyifli villa hakkında daha fazla bilgi almak için lüks gayrimenkul uzmanı Mesut Zorlu'yu arayınız. sıfır beş yüz otuz iki dört yüz otuz yedi sıfır altı doksan üç.